O yapının ben inşaat mühendisi var.
Evet.
Yapı nedir? Yani ne işe yarar oralar?
Efendim şimdi yuvarlak yapılar Doğu Akdeniz Natuf kültürüyle birlikte yere gömük yuvarlak ya da oval yapılardır. İlk insan yerleşmesini gösterir. Henüz üretim yoktur. Yani tarımsal üretim yoktur. Ama insanların yerleşmelere geçtiği ilk dönemdir.
Yani konut olarak kullanılır.
Onu söyleyeceğim. Evet. O dönemde yani milattan önce diyelim işte 15-16. Binlerde Doğu Akdeniz'de o işte şey bölgesinde, Filistin bölgesinde yere gömük yapı. 1,5 metre yere gömük yapılar. Bunların hepsi yuvarlaktır. Bu yuvarlak yapılar 3 metre 5 metre çapındadır. Ortada ocak vardır, yoktur. Ama aletler vardır, işte sağdan soldan toplanan şeyler vardır. Konut olarak kullanılır bunlar. Ama zamanla insanların bir organize olup böyle artık bir ortak kullanım alanları oluşturma ihtiyacı ortaya çıktıktan sonra da bu yuvarlak yapıların daha gelişmiş, Göbeklitepe'de gördüğümüz şekilde daha çeşitlendirilmiş şekilde kamusal yapılar. Bu kamusal yapılar nelerdir?
Mabet.
Pazar yerleri.
Mabet.
Mabet, evet. Mabet ama nedir yani? Mabet, bugünkü anlayışta mabet midir değil midir bunu bilemiyoruz. Yani bu konuda kesin bir şeyimiz yok. Ama insanlar o dönemde doğal olaylardan, felaketlerden, vahşi hayvanların insanlara verdiği zararlardan kendilerini korumak ya da bu felaketlere, bu kazalara karşı dualar şeklinde yani bir önlem almak amacıyla kendi sorunlarını, hani köy odaları vardır ya eskiden, şimdi yok da, yani konuşulur, sorunlar konuşulur. Sorunların konuşulduğu böyle sıradan insanların değil de yani aile reislerinin ya da boy şeylerinin, başkanlarının ortada konuştuğu ve çözüm aradığı bir mekanlardır bunlar diyelim.
Bir diğer soru daha var. Bir sorum daha var da bu gazetelerde çıktı da Göbekli Tepe durduruldu diye. Kazısı bir nedenden dolayı durdurulmuş. Böyle bir şey var mı?
Şimdi her kazının başkanı o kazının stratejisini belirleyen kişidir. Göbekli Tepe kazı yerinin başkanı kimdir?
Necmi Tarım.
Bağlı.
Bilemiyorum.
Çok uluslu diyor kendisi, çok uluslu diyor. 14 Türkiye'den, 19 yurt dışından çok uluslu yaptık bunu diyor. Yani çok kazan var, başka ülkelerden de gelenler var diyor. Hala da kazıyoruz diye videosu yeni kongre yapıldı biliyorsunuz hocam bu sene.
Ya şimdi yeni kongre yaptılar hocam. Bakın. Biz 2007'de Uluslararası Avrasya Arkeoloji Kongresi yaptık. Uluslararası. Bir tek Türk katılmadı. 6 tane yaptık. 6'sına da bir tek belki bir tane iki tane Türk katıldı. Hepsi şeydir yani yabancı tenezzül edip de kimse katılmadı bunlar. Hep yabancılar geldi gitti. Bunları biz kendi paramızla yaptık biliyor musunuz? Belediyelere gittik, verdik. İhaleyi oraya verdik. Onlar yaptı. Yapamadıklarını biz kendi paramızla yaptık. Şimdi eğer devlet desteklerse siz o kongrenin ağababasını yaparsınız. Devletin desteklediği kongreyle öyle ortada konuşulmaz. Varsa şeyiniz ondan sonra kendi gücünüzle eğer ama söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Şu kadarını söyleyeyim de tamam. Eğer siz kendi felsefenizle, kendi bilgi birikiminizle, kendi objektif şeyinizle, görüşünüzle, yaptığınız bilimsel çalışmalarla ve onu desteklenen bilimsel çalışmalarınız ışığında yaparsanız o zaman çatır çatır bir ev parası vermek zorundasınız. Ben verdim onu yani zamanında. Yani bir ilk kongremizde ben onu verdim. Ama öbür türlü olursa fikir sizin olmaz.
Evet.
Fikir olmaz. Evet, buyurun siz bir şey söylüyorsunuz.
Hayır, siz desteklerim. Hiçbir zaman üniversite hayatımızda arkeoloji ve sanat tarihi öğrencileri hiçbir zaman desteklenmez. Herkes kendi cebinden paralarla müzeyi araştırmaları yapar. Çok az desteklenmiş.
Evet yani işin orası da maalesef öyle. Evet, başka bir soru var mı? Evet, yeşil arkadaşımız.
Türkiye Cumhuriyeti yok öyle bir şey lazım.
Hocam öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Değişik bir perspektiften bizi aydınlattınız. Elbette ki bu Göbekli Tepe'nin, Karahantepe'nin öncesinden de bahsettiniz onların buraya geldiğinden. Şimdi Birinci Dünya Neolitik Kongresi bence çok önemli. İlk defa yapıldı. 1000 bilim adamı geldi. 600'ün üzerinde bildirgeler yayınlandı. Enine boyuna tartışıldı burada. Ve Neolitik yeniden tanımlandı. Bu parlayan yıldızlar da bizim şu an bölgemizde biz bundan gurur duyuyoruz. Bilim biliyorsunuz zaten internasyonel. Yani bunun yerlisi yabancısı pek olmuyor. Göbeklitepe'de, Karahantepe'de kazılar son sürat devam ediyor. Göbeklitepe özelinde biliyorsunuz o tarla sahiplerinin yapmış olduğu bir takım söylemler, provokeler, fazla para almak için oraya ağaç dikmişler vesaire falan. Ben o dedikodulara çok girmeyeceğim ama kazılar son derece iyi bir şekilde devam ediyor. Özellikle Karahantepe'de. Ve Neolitik Kongre'nin sonuçlarının da çok hayırlı olacağını düşünüyorum hocam. Saygılar sunuyorum.
Evet, ben de aynen katılıyorum size.
Atatürk Mu kıtası ilgili de çalışmalar yapmıştır. O konuda bilginiz var mı?
Şimdi Atatürk aslında Türk tarih tezi bir nokta koydu. Evet, bu doğrudur. Bir nokta koydu. Çünkü çığırından çıktı. Yani Türk tarih tezi. Yani o dönemlerde yaşamadık ama okuduğumuz şeylerden ruhunu biliyoruz onun. Yani Atatürk'e daha yakın olmak, Atatürk'ün yanında bir köşe, bir masa, bir makam kapmak amacıyla böyle gevezelik eden bir sürü insan var. Bunun kitabını açık açık yazacağım. Her türlü şeyi göz önüne alarak o Zeki Velidi Togan'ı da hiç kimse şey yapmaz, Tanrı gibi görür bütün tarihçiler. Ona varana kadar hepsini eleştireceğim. Atatürk bunlara dur, dur dedi, bir yerde dur dedi. Yani öyle noktası, bilmem ne Atatürk'ün onaylayacağı şeyler değil bunlar. Kaldı ki Atatürk yaşadığı dönemlerde en çok güvendiği Afet İnan'ın bile hipotezlerini tamam dedi, burada bu noktada da kaldı. Daha fazla sürdürmek istemedi onu. Yani o noktası konusunda çok fazla emin değilim. Yani Atatürk'ün olay vermiş olabileceğini düşünüyorum. Ya Atatürk bence şöyle, hani bizim Cumhuriyetimizin kurucusudur yani filan. Her türlü şey tamam. Ama Atatürk bugün yaşayan bir insanın mantığıyla hareket eden bir insan. Onu unutmayalım. Ve çevresindeki insanların hiçbiri onun seviyesine asla ulaşamadı. Eğer Atatürk bir ulusal bilinç yaratmak için o Birinci Türk Tarih Kongresi'ne destek verdi. Bir ulusal bilinç yaratmak için. Ama iş çığırından çıkınca onu ben kitabımda, yeni kitabımda bakalım ne zaman çıkar. Orada Anlatmaya çalışacağım.
Şimdi öncelikle çok teşekkür ediyorum hocam. Yani hiç duymadığım şeyler söylediniz. İşin içinden gelen birisi olarak çok şey öğrendik. Teşekkür ediyoruz. Çok merak ettiğim bir şey sormak istiyorum. O da içinden siz direkt verebilirsiniz. Şimdi diyorsun bu daha önce, bu bundan daha önce, Anadolu önce falan. Şimdi merak ettiğim şu, ya biz Türkler olarak bunu ölçebiliyor muyuz? Yani TÜBİTAK'ta karbon 14 testinde, yani bunu genetik kemik ayrı mesela taş olarak bu 12 bin sene önce, o 12.100 sene önce. Bunu nasıl, çok merak ediyorum.
Evet. Ölçüyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz? Ne kadar zamanda öğreniyorsunuz?
Ölçüyoruz. Ölçüyoruz.
Ne kadar zamanda?
Şimdi bakın, Türk-Altay kuramı, yani benim kitabım iyidir, kötüdür yani. Ama benim 20 yıllık, 25 yıllık <clears throat> bir çalışmamızın ürünüdür, bir ortak çalışma ürünü. Orada hepsi var. Önemli olan burada yöntemdir. Yani siz bir Türk-Altay kuramı yapıyorsunuz. Çünkü Türk-Altay kuramı Ural-Altay teorisine, ondan sonra Altaistik teorisine karşı çıkan ve onları silmek isteyen bir kuramdır. Yani bunu yapabilmek için bütün Avrasya'yı, hatta bütün dünyayı karşınıza almanız gerekir. Böyle bir done var elimizde. Yani bunları göz önüne almak için böyle elimizde materyal var. Nereden çıkıyor bu? Bu materyal, bakın ilk defa ben söyleyeceğim. Yani başka kimsenin ağzından bunu duyamazsınız. Türk erken tarihini sadece arkeolojik stil kritik yöntemiyle erken tarihleri araştırabilirsiniz. Onun dışında mümkün değildir. Türk tarihinin yazılı kaynakları en fazla en erken milattan önce 1. bin ortasına gider. Pazırık kurganlarındaki, Issık kurganlarındaki o gümüş tasın üzerindeki runik yazıtlara gider. 5. yüzyılda, daha erkene gitmez. Daha erkene gitmek için elimizde arkeolojik belgeler olması lazım. Bu arkeolojik belgeler bol bol var. Ve bunu da görebiliyoruz, araştırabiliyoruz. Nasıl oluyor peki? Nasıl yapmamız gerekiyor? Bu kadar arkeolojik ve antropolojik belgeler de var. Genetikler de ona işte sağdan soldan destek oluyor. Nasıl yapıyoruz? Evet, arkeolojik araştırma yöntemleri vardır. Der ki, mesela biz şuradan hareket ettik. Türklerin en erken, en geç dönemi Göktürkler, Uygurlardır değil mi? Yani bizim bildiğimiz Göktürk dönemi Moğolistan'da yazıtlar vardır. O yazıtların içinde tarihsel belgeler vardır. Bunlar son derece önemli. Hem Türkçe hem Çince. Çince bunu şey yapıyor. Hani adam sallamış diyemezsiniz. Çince yazıt bunu destekliyor. Ayrıca Çin kaynaklarında, yani Çin tarihsel kaynaklarında bunu destekliyor. Daha çok bunun dönemine falan da gidiyor. Bunu biliyoruz değil mi? Şimdi burada bir stel var.
Tonyukuk steli diyelim değil mi? İlk Türk yazdığı şeyin bulunduğu yer. Tonyukuk steli. Bunu Tonyukuk stelinin böyle alelade bir yere konmuş değil. 2015'te biz orayı kazdık. Hatta bir kitapta yayınladık. Orada mezar şeyleri var. Yani malzeme var. Arkeolojik malzeme var. Şimdi yazıttan Türk olduğunu biliyoruz. Arkeolojik malzemeyi topluyoruz. O yazıtın diken adamların koyduğu arkeolojik malzeme. Mimari ne varsa ona bakıyoruz. Burada önümüzde aydınlatan bir şey var. Yani yazılı belgelerin desteklediği arkeolojik belgeler var. Bunlar şöyle duruyor. Bir standart yaptık. Bir yıldız attık oraya. Yıldız bir dedik. Şimdi bu yıldız biri Moğolistan'ın diyelim ki dar çevresinde, merkezi Moğolistan'da bu yıldız birden nerede var? Orada, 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 orada haritaya yaptık koyduk. Daha geniş gittik. Çin bölgesine gittik, Altaylar bölgesine gittik. Yani bugünkü coğrafyayla Kazakistan'a gittik, Rusya'ya gittik, değil mi? Çin'e gittik. Orada da var. Aynı yıldız orada da var. Yıldız bir orada da var. Bunların hepsinin şeyini ortaya çıkarttık. Bazı mezarlarda, ya sizin söylediğinize geliyor. Bazı kurganlarda o yıldız bir stili var. Nerede var? Kapta var. İskeletin duruşunda var. Yani iskelet ölü bir böyle alelade yatırılmaz yani. Ya başı doğuya bakar, sırt üstü yapar. İskit döneminde böyle fetüs bir biçimde sağına yatar. Baş falanca yeri gösterir. Onlarla bir bağlantı kuruyorsunuz. Ondan sonra antropolojik yapısına bakıyorsunuz adamın. Yani en geç dönemi, Göktürk dönemi, Yıldız bir dediğimiz. Pazarık kurganlarına bakıyorsunuz. Arada pek çok yönden, hem antropolojik yönden, hem mezar mimarisi yönünden, hem de ölü gömme adetleri yönünden bir paralellik kuruyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kültür sürmüş, şu tarihe kadar sürmüş. O tarihi biz kesin biliyoruz. Issık kurganlarındaki milattan önce 5. yüzyıl. Biliyoruz. Geç İskit. Geç İskit'i erken İskit'e bağlıyoruz. Söylediğim yıldız 2, yıldız 3'lerle filan. Ya standartlar ya arkeolojik araştırma yöntemi bu. Tarihte bu yok. Tarih yazılı varsa var, yoksa yoktur.
Tarihin yazıtı da arkeolojik belgedir. Kazılarla ortaya çıkartır eğer böyle dimdik durmuyorsa. Ve bunları bakın Karasuk dönemine götürürüz. Yani milattan önce 1000-1500 arasında Karasuk dönemine götürürüz. Karasuk dönemindeki bütün o saydığım Yıldız 1, Yıldız 2, Yıldız 3'leri Okunyev kültürü dönemine götürebiliriz. Arada çünkü bağlantılar var. Bu bağlantılar arkeolojik araştırma yöntemleriyle ortaya çıkıyor. Onu Afanasyev dönemine bağlarız. Ondan da daha önce Neolitik döneme bağlanıyorsa bağlarız. Bizim yaptığımız çalışma Neolitik'e kadar geldi. Neolitik dönem kültürleri Baykal bölgesinde yoğunlaştı ve Baykal bölgesindeki üst paleolitik kültürler ile Neolitik kültür arasında sıkı bağlantılar ortaya çıktı. Böyle tarihini bu şekilde belirledik. Ama orada Neolitik dönem, Paleolitik dönem, Uygur dönemine, Göktürk dönemine bağlanıyor diye bir yazı bulamazsınız yani. Bulamazsınız. Yani bu şekilde yapıldığı zaman da bir yere varırsınız ve bunların pek çoğu maddi belgeye dayanır. Maddi belgeye dayanmayana da hipotetik dersiniz. Yani bir kısmını desteklersiniz, kalanı da hipotetik dersiniz. Hipotez üzerinden, Türk-Altay kuramı gibi o şekilde yaparsınız. Evet. Başka soru varsa alayım, yoksa bitiririm.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok bilgilendim. Az önce şimdi anlattığınız şeyler aslında benim sormak istediğim soruyla bağlantılıydı. Aşağı yukarı anladım ne demek istediğinizi. Sibirya'dan yola çıktınız, Göbekli Tepe'ye bağladınız. Sibirya'dan yola çıkarken minik, mikro
Mikro baskı yöntemiyle üretilmiş mikro dilgiler.
şeyler, evet, onları örnek aldınız. Benim merak ettiğim, Sibirya'dan Göbekli Tepe'ye gelirken oluşan o haritadaki yol boyunca hep bu malzemeleri mi takip ederek Göbekli Tepe'ye kadar ulaştınız? Yoksa Sibirya'da vardı, Göbekli Tepe'de de var, bu burada da var, burada da vardır mı dediniz?
Bravo, çok güzel bir soru. Hemen yanıt veriyorum.
Birincisi buydu. İkincisi de onu da hemencik sorayım. Tekrar bir şey gelmesin.
O bizim de sorduğumuz bir soru çünkü.
Boncuklu tarla nerede? Onu bilmiyorum. <laughs> Onu soruyorum.
Boncuklu tarla, Göbekli Tepe kültürünün arazisi için.
Tamam. Çok teşekkürler. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Şimdi şöyle, bize en çok sorulan soru bu. Şimdi sen şu doğru, yani şunu standart olarak ortaya koyuyoruz. Baskı yöntemiyle üretilen mikro dilgilerin çıktığı yer Sibirya'dır. Benim Beryans'ın şeyde bir sürü makalem var. Oraya bakarsanız Beryans'ın TDS mikroleri dersiniz, orada çok açıklamaları var.
Söylediğim teknolojide çıkartılan aletlerin merkezi Güney Sibirya. Bunun tartışması yok. Başka yerde çıkmadı. Orada çıktı. Fakat bana sorulan ve beni de eleştiren, ama eleştiren lafla böyle, yazıyla değil, biz yazıyla yazdık. Varsa adamın şeyi varsa yazıyla makalede, hakemle akademik dergide yazar. Ben de derim ki ya bu öyle değil, böyledir. Öyle şeyden böyle sağda solda konuşmayla olmaz. Şimdi adamlar yine sağda solda konuşmayla şöyle söylüyor. Ya ta Sibirya'dan adam tutacak da 7000 kilometreye. İpek yolu üzerinden işliyor zaten yol. 7000 kilometreyi ta oraya kadar mı götürecek? Evet. Vallahi bilmiyorum ya, oradan çıkan malzeme buradan çıktığına göre biz de bir bağ kurduk. Eğer varsa bir fikrin sen de söyle. Ha şöyle diyor adam. Hani öyle söylemiyor da ben yol gösteriyorum. <laughs> Böyle olabilir diyorum. O da şey yapamıyor. Onu da üretemiyor, o bilgiyi de üretemiyor. Ya şöyle, mesela Tunç çağlarında ve daha sonraki dönemlerde ara istasyonlar vardır. Şimdi Sibirya ile Yakın Doğu arasında istasyonlar var. Oradan çıkar, Minusinsk Havzası'na gelir. Ondan aşağı iner, işte Afganistan'a gelir. Ondan sonra işte daha alt şeylere, Hazar'a kadar olan noktalara gelir. Ama her biri buradan verirsiniz, tamam mı? Yani ticaret budur yani. Yani ticaretin çalıştığı dönemlerde. Ve mesela Afganistan'da lapis lazuli taşı, değil mi? Adam oradan gelir, BMC kültürünü getirir, oradan şeye getirir, Hazar'a getirir, oradan Zagroslara getirir. Yani verir alır, verir alır. Yani iletilmek şeklinde. İyi de abi yani o zaman o dönemde var. Tunç çağlarında yerleşmeler var. Bir sürü yerleşmeler var. Yani o babasının haline oluşmadı oradaki İpek yolu. Orada bir şey var. Yani bir yol var, bir hat var. O tarih boyunca o işledi o yol. O yolun üstünde Tunç çağlarından itibaren bir sürü istasyon var. Yani bir istasyona bırakırsınız, diyelim ki 100 kilometre dönersiniz ülkenize, satarsınız, alırsınız paranızı, o da adam öbürüne satar filan. Ama Paleolitik dönemin son evrelerinde böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Sibirya'dan çıkıyorsunuz, arada Paleolitik yerleşmeler yok. Ha şöyle olabilir. Ya araştırma olmadığı için bilmiyoruz. Belki yarın öbür gün bir araştırma yapar. Afganistan'da bulur. Ondan sonra daha aşağıda Hazar'ın doğusunda bulur filan. Ya bulursa bulur ama bugün yok. O zaman bu teknoloji eğer Sibirya'dan Zagroslara kadar, merkez Zagroslardır, Zagroslara kadar bu teknoloji gelmişse adam orada kendi eliyle getirip koymuştur oraya. Ya başka bir şey düşünülemez çünkü ara istasyon oluşturabilecek yerleşme yok. Bu şekilde. Evet. Evet, ben bitiriyorum. Geldiğiniz için tekrar.